Entelektüel Sözlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere benim çok sevdiğim, okudukça çok etkilendiğim biri olan Dante Alighieri üzerine konuşacağız. Öncelikle Dante Alighieri kimdir diye başlarsak, Dante Alighieri İtalya'da hiç sekmeyen Floransa döneminden çıkmış Orta Çağ'ın en önemli şair ve düşünürlerinden bir tanesidir. İlahi Komedya adlı büyük epik bir şiiriyle tanınmakta. Ben de zaten oradan kendisine hayranlık duymaktayım. Dante'nin eserleri edebiyat, din, siyaset ve felsefe alanlarında derin düşünce ve estetik zenginlik taşıyan eserler. Onun yaşamı ve eserleri Orta Çağ İtalya'sının karmaşık dini, politik ve kültürel bağlamlarını yansıtır. Erken yaşam ve eğitim tarafında Dante Alighieri Floransa'da doğdu. Başta söylediğim üzere babası Alighieri Bellissimo, yani soylu bir aileden geliyordu. Dante'nin genç yaşlarda eğitim alması onun Latince, İtalyanca, Fransızca gibi diller öğrenmesinde yardımcı oldu. Ayrıca filozof ve şairlerin eserlerini okuyarak entelektüel bir temel oluşturdu. Bu da tabii bizim kanal formatımıza çok uyumlu bir kişi olduğunu gösterir. Eserlerini genel olarak bir özetlersek daha detayına ineceğiz zaten. Dante'nin en tanınmış eseri La Divina Commedia, yani İlahi Komedyadır. Bu epik şiir 3 ana bölümden oluşur. Cehennem, Araf ve Cennet olarak. Dante, Roma şairi Virgil rehberliğinde cehennemde başlayan bir yolculuğa çıkar. Her bölüm farklı bir dünya ve deneyimi tasvir eder. Cehennem günahkarların cezalandırdığı bir yer olarak tasvir edilirken cennet Tanrı'nın huzurunu ve aşkını temsil eder. Edebi tarafta baktığımızda Dante'nin eserleri Orta Çağ düşüncesini derinlemesine yansıtır. O kilisenin dini otoritesine ve dünyevi iktidara meydan okuyan bir figür oldu her zaman. Eserlerinde insanın ahlaki, ruhsal yolculuğunu ele alırken aynı zamanda siyasi eleştirilerde de bulunmuş. Monarşi Üzerine adlı eserinde kilisenin ve devletin ayrılması gerektiğini savunarak dönemin siyasi tartışmalarına katkıda bulunmuştur. Yani şu anki düşüncemizle konuştuğumuzda bunlar standart şeyler gibi gelebilir ama yani Orta Çağ döneminde birinin bunları dile getirmesi gerçekten takdire şayan ve cesurca hareketler. Etkisi ve mirası tarafında baktığımızda Dante'nin eserleri onun yaşadığı dönemde olduğu kadar sonraki yüzyıllarda da büyük etki yarattı. İlahi Komedya İtalyanca edebiyatın zirvesi olarak kabul edilirken aynı zamanda modern İtalyanca'nın temellerinin oluşmasında da katkıda bulunmuştur. Eseri Batı edebiyatında ve düşüncesinde derin izler bırakmış pek çok yazar ve sanatçıya ilham kaynağı olmuştur. Dante Alighieri, Orta Çağ'ın karmaşık dünyasında hem bireysel hem de evrensel konulara odaklanan derinlikli bir düşünür ve şairdi. Eserleri insanın varoluşsal sorularını sorgularken aynı zamanda insanlık tarihindeki dönüm noktalarında da ışık tutar. Onun eserleri zamanın ötesinde değer taşıyan klasikler arasında yer alır ve okuyuculara hala bugün bile zengin ve düşünsel bir deneyim sağlar. İlahi Komedya eserine bakarsak eğer bu epik şiir Dante'nin ölüm sonrası yaşamın metafiziksel yolculuğunu anlatır. Dönemin siyasi, dini ve kültürel ortamına dair derinlemesine bir anlayış sunar. İlahi Komedya 3 ana bölümden oluştuğunu söylemiştik. Cehennem, Araf ve Cennet. Bunları detaylandırırsak eğer Cehennem, İlahi Komedya'nın ilk bölümü olan Dante'nin cehennemdeki yolculuğunu anlatır. Dante, Roma şairi Virgil rehberliğinde ölümden sonraki dünyayı keşfetmeye çıkar. Cehennem günahkarların cezalandırdığı yer ve çeşitli suçlara göre farklı ayrılan 9 halkadan oluşur. Her halka kişinin dünyevi arzularına, kötülüğüne veya ahlaki zayıflıklarına göre belirlenmiş bir cezayı içerir. Bu bölüm insanın günahlarını ve sonuçlarına dair alegori sunar. Yani bu 9 bölüm nasıl dersiniz eğer, işte bir bölümde oburluk, bir bölümde Tanrı'ya karşı çıkma gibi bölümler ve her günahın da ona göre bir cezasının çekildiği dikkat çekici bir bölüm sağlar. Araf kısmı cehennem ve cennet arasında yer alan Araf bölümü. Hristiyanlıkta ölümden sonraki hayatın kesin olmayan bir aşamasını temsil eder. Bu yer hem cennettekilerin hem de cehennemdekilerin arasında bulunan bir bölgedir. Burada tövbe edenler ve kilisenin hükümlerine uyarak affedilenler bulunur. Araf, insanların günahlarının affedilmesi ve arınması için bir fırsat sunar. Son olarak cennet tarafında İlahi Komedya'nın 3. bölümü Dante'nin cennetteki yolculuğunu tasvir eder. Cennet, Tanrı'nın huzurunda saf ve özgür bir aşk ve bilgi durumunu temsil eder. Bu bölümde dini doktrinler, derinlemesine bir anlayışı ve ahlaki erdemlere vurgu yapılır. Dante'nin yolculuğu melekler, azizler ve diğer ruhlarla tanışarak devam eder ve her biri kendi derecelerinde Tanrı'nın sevgisine yaklaşmışlardır. İlahi Komedya, kilise, politika, ahlak, insan doğasının derinlemesine ve incelemesini sunar. Dante'nin eseri Orta Çağ düşüncesinin karmaşıklığını ve dönemin değerlerini yansıtırken aynı zamanda evrensel temalar ve insanlık durumu üzerine düşündürücü sorular da sorar. Eser, edebiyat tarihindeki en etkili ve dönüştürücü eserlerden biri olarak kabul edilir. Bugün bile okuyucuların derin düşünceler ve duygusal deneyimler sunmasını sağlar. Başta ben olmak üzere. Son olarak her bölümde aslında bu işin biraz da felsefi tarafına gelirsek eğer, İlahi Komedya Dante'nin ölümsüzlük kazanmış bir eseri. Yani baştan Dante deyince herkesin aklına gelebilecek bir eser. İnsanın varoluşsal sorgulamalarının ve derinliklerine inen felsefi yolculuk benim için. Yani bu kitabı okuduğumda. Bu şiir bir adım ötedeki dünyayı anlamaya ve bizim içsel yolculuğumuzu anlamlandırmaya yönelik bir harita gibi görüyorum. Cehennem insanoğlunun içindeki karanlıkla yüzleşme sahnesi. Burada günahlar ve hatalar kendilerini sembolik şekilde gösterir. Cehennem insanın kendi yıkımının ve karanlığının aynasıdır. Aynı zamanda insanın özgür iradesi ve seçimleriyle inşa ettiği bu mekan insanın kendi kaderini şekillendirebilme gücünü yansıtır. Araf bir geçiş durağı ve içsel evrimin gerçekleştiği yer.
İyi ile kötü arasında sıkışmış ruhlar geçmişteki hatalarıyla yüzleşirken gelecekteki umutlarına yönelik adımlar atmaya çalışırlar. Araf, insanın içsel dengeyi bulma, geçmişteki hatalardan öğrenme sürecini temsil eder. Burada insan kendi içsel çatışmalarıyla hesaplaşırken aynı zamanda geleceğe doğru bir adım atmaya hazırlanır. Cennet, insanın ruhsal olgunluğunun doruk noktası. Burası aşkın, bilginin ve aydınlanmanın evrensel anlamını temsil eder. Dante'nin cennetteki yolculuğu, insanın mükemmelliği ve Tanrı'ya olan yakınlığı için geliştiği potansiyeli yüceltir. Cennet, insanın evrimsel bilincine ve sevgiye ulaşma çabasını simgeler. Genel olarak İlahi Komedya, insanın içsel keşfini ve dönüşümünü ve ruhsal olgunluğunu sembolik bir anlatımıdır. Dante'nin eseri insanın ahlaki seçimlerinin sonuçlarına dair bir uyarıdır. Aynı zamanda insanın potansiyelini gerçekleştirme ve içsel dengeyi bulma yolunda ilham verici bir yol göstericidir. Genel olarak Dante ve İlahi Komedya üzerine böyle bir bölüm yapmak istedim. Umarım çok hatalı olmamışımdır. Hava çok sıcak, kayıt yapmak da çok zordu benim için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Önereceğiniz bölümler veyahut da kişiler olursa muhakkak açıklamada bulunan mail adresinden veyahut da sosyal medya hesaplarından bana ulaşıp bu konularda fikir verebilirsiniz. Seve seve sizin fikirlerinizi uygulamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.